İşte tamam. Tamam buradayım. Tamam. Kabus gördüm. Kabus gördüm. Geçti. Tamam.
Çok korktum. Çok kötüydü Baran, çok korktum. Sana gelmek istedim. Ayaklarımda zincir vardı. Seslendim sana ama duymadın. Sesim gelmedi.
Dünyanın öbür ucundan bile seslensen duyarım ben seni. Merak etme. Geçti. Peki. Al su iç. Daha iyi misin? Dün çok üzüldüm. Çok korktum. Yazlık evde yaşananlara şahit olmanı istemezdim. Keşke bu adamı orada tutmaktan başka bir yol bulabilseydim. Başka bir çarem olsaydı. Ama yok. Ailemi korumak için yapabildiğim tek şey bu.
Belki başka bir yol vardır.
Varsa söyle bileyim.
Aslında ben bir yol biliyorum. İzin ver. Ben konuşayım. Belki itiraf ettirebilirim her şeyi.
Hayır. Olmaz. O adamla bir araya gelemezsin.
Sen de orada olacaksın.
Hayır diyorum. Zaten hiçbir şey itiraf etmez o. Orası kesin.
Evet haklısın. Belki konuşmaz. Ama denemiş oluruz.
Hayır dedim Dilan. Bir ipucu, bir delil bulacağız. Sonrası da çorap söküğü gibi gelecek. Sadece biraz zaman lazım.
Ne kadar zaman Baran? Bir gün mü, bir ay mı, bir yıl mı? Ne kadar?
Ne kadar süresi?
Peki ne olacak o sürede? Bize ne olacak? Ailemize ne olacak? Oğlumuza ne olacak? Ya o adam seni delirtmek için elinden geleni yapacak biliyorum. Ya kendini tutamazsan, ya ona zarar vermek istersen? Benim tek korkum bu. Onu orada tutman değil, onun gibi kötü olman.
Hayır. Öyle bir şey olmayacak. Ben sana söz verdim.
Sen sözünü tutarsın. Ben sana güveniyorum. Ama ne olur sen de bana güven. En azından deneyin. Ne diyorsun?
Bilmiyorum Dilan. Şu an bu konuyu konuşmak istemiyorum.
Evet anacığım. Evet yani borç olarak istiyorum ben. Malum evleneceğim. Biraz nakde ihtiyacım var. Ya anne bak borç olarak istiyorum diyorum sana. Hani hibe et demiyorum ki ben sana parayı. Düğünden sonra hemen getireceğim zaten. Tamam annem. Tamam. Anladım ben anne. Eyvallah anne sağ ol. Eyvallah.
Ya Harun.
Ya Yasmin babamla isterince falan başlama ya.
Ya tamam, dur bir, bir dakika. Bir dakika tamam öyle başlamayacağım. Tamam babamdan borç almayalım. Ama başka birisinden de borç almayalım.
O nasıl olacak ya? Eşyasız mı oturacağız evde?
Evet eşyasız oturacağız, ne var ki bunda? Ya bir döşek, iki kapkacımız olsun yeter de artar bize. Daha sonrasında da paramız biriktikçe alırız. Ya önemli olan birlikte olmamız, sevgimiz, mutluluğumuz.
Sen, sen ciddi misin ya?
E ciddiyim tabii. Aşkımızdan önemli mi bir tane?
Hayır, değil. Ya anlayışlı, iyi yürekli nişanlım benim. Sen, sen bu dünyaya gelmiş bir meleksin biliyorsun değil mi?
<laughs> Ya yok canım işte sadece aşkından gözü kör olmuş bir kızcağız.
Ben de o kızcağızı çok seviyorum. Deliler gibi hem de. Ya iyi ki, iyi ki girdin hayatıma ya.